Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Sana Söz dizisinin dördüncü bölümü ile karşınızdayım. dördüncü bölümünde Ayşe Erten'in sağlıklı durumundan meydana gelen değişim Rıza'yı yeni planlar yapmaya iterken Elif ve Ömer şahidi bulmak için birlikte hareket edecektir. Erdem Ayşe davasının şahidiyle yaptığı konuşma sonrasında Rıza ile yüzleşir. Azmi Baba'nın kaybolmasıyla Ömer ve Aysel arasında ortaya çıkan kriz giderek derinleşir. Aysel Azmi Baba'yı huzur evine yollamak için Ömer'i bir kez daha ikna etmeye çalışır. Ancak Ömer Aysel'in hiç beklemedik bir çözüm yolu bulacaktır. Duru Bora'nın gerçek kimliğini öğrenmiş ve aralarındaki ilişki büyük bir çıkmaza girmiştir. Bora Duru'yu kendisinin inandırmanın yollarını arayacak. Duru ise büyük bir hayal kırıklığı içerisinde gerçeğin peşine düşecektir. Bu süreçte Umut ikiz kardeşinin mutsuzluğunun nedenini bulmak ve ona destek olmak için çabalar. Videomu beğendiyse kanalımıza abone olmayı unutmayın.